Hakkımı yemek için benden e, puan kırmaya çalışıyorlar şu andan. Hakkımı yedirmemeye çalışacağım. En az yedi sekiz bekliyorum zaten ben. Ben yemeklerin hakkını verdiğini düşünüyorum.
Evet, yarın büyük final, iki yüz bin T L'ye bir adım kaldı ama ondan evvel yarışmacımız Filiz de eksiksiz olarak bugün yarışmasını tamamladı. Siz de bunun karşılığı olarak üç ile on arasında bir puan yazmak üzere buyursunlar. Açın tahtalarınızı. Evet, bugün güne yalancı işkembe çorbasıyla başladık. Ara yemek tabağımızda patlıcanlı atom mezesi ve ona eşlik eden çıtır bir kıymalı böreğimiz vardı hazır yufkadan. Ee, ana yemeği ise Ankara usulü filet mignon, kibrit patates ve e, kremalı mantarlı sosu ve Meksika fasulyeli salatası. Son olarak da frambuaz ve limon soslu elma tatlısı yedik bugün kendisinden. Siz de puanları yazdınız. Birazdan da açacağız. Ama ondan evvel belki değiştirmek isteyeniniz vardır. Menüyü hatırlattıktan sonra fikri değişen var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Ne güzel. Peki o zaman sana dönüyorum Filiz. Kaç puan almak istiyorsun?
Ya ben baktığım yenilen yemeklere ve yapılan yorumlara göre yedi, yedi en aşağı yedi bekliyorum.
Minimum yedi bekliyorum. yedi ve üzeri diyor. Bakalım öyle mi olmuş göreceğiz. İlk olarak da Hatice ile başlıyoruz efendim. Evet Hatice, sendeyiz. Aç ve söyle yüksek sesle lütfen.
Beş puan Zuhal Hanım.
Ay yapma ya.
Evet. Bir puan çorbasına verdim. Yarım puan etin pişimine verdim. <clears throat> Yarım puan da masasını çok beğendiğim için ona verdim.
Yazık etmişsiniz vallahi.
Ya yemekler aslında dört buçuklukmuş da yarım puan da masadan almışsın.
Gerçekten. Evet. Yarım puanı masadan almışım yani. İyi ki masayı hazırlamışım. Yoksa bana üç falan verecekmişsiniz.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Kapattı konuyu. Peki geçelim Şevket'e o halde. Evet Şevket, sendeyiz. Kaç?
Altı.
Altı.
Şevket Bey, ben sizin yemeğinize bile, orada yaptığınız yemeğinize bile, ben rakip gördüğüm için olsa bile daha düşük de verebilirdim hatta size.
Kapatabilirsin.
Tamam.
Hatta derdim ki ya ben puanımı beş veriyorum, puan benim hakkım, ben beş
Ben Filiz Hanım, Filiz Hanım, ben çorbanızı beğendiğimi
Bir
veriyorum derdim
söyle.
saniye Şevket.
size. Sonra derdim ki size altıya kızdım.
Pardon, sen altıya mı kızdın? Beşe niye bu kadar tepki vermedin? Ben onu anlamadım. Adam altı verdi.
Altı yüksek bir puan.
Ben şok oldum Zuhal Hanım, cevap veremedim
Ha ondan şok
Çok
Hatice'ye.
geçince buraya geldi.
Ama Hatice'nin yaptığı şeyi biliyorum Zuhal Hanım,
geçiyor, cevap veremedim.
Ne yaptı?
kısasa kısas yaptı.
Ha sen ona beş mi ver?
Çünkü ben ona beş vermiştim, o da bana beş verme gereği hissetti.
Ha evet. Anladım. Peki.
Bu kadar yani.
Kazanamadığım oyunu bozarım Zuhal Hanım.
Aynen.
Öyle mi?
Evet öyle.
Ya yapsaydınız da keşke bozsaydınız.
Aa!
Ben gene ortaya bir sizin gibi sebze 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 ya da se- balık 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 çıkartmadım ki ortaya.
Yaptım, yaptım.
Her cinsten yemek vardı yani.
Bir saniye, bu laf bir saniye çok iddia. Ne demek kazanamadığım oyunu?
Kazanamadım oyunu bozarım. Ben de yaptım, ben de emek verdim. Ben de eksiksiz sundum.
Ama neden Filiz'e şimdi şey
Tamam siz
Hayır, Filiz
yaptın onu
demek ki A-
için geçerli değil bu.
Herkes için.
aynen öyle, sen bana yapmış oldun.
Evet.
Sen ne yaptın şimdi? Gittin, o zaman sizin aranızda bir şey var. Ben onu düşünüyorum artık.
Hayır, benim aramda değil. Ben
Şevk, Şevket Bey'le
Şevket Bey'le aramda ne
ben ne
e
olabilir sizce?
olabilir ki, siz saçmalıyorsunuz bu konuda.
sen e sen sen oyunu bozarım diyorsun ya.
Ben
Sen beni
O
şahsım adıma,
bozmuş oluyorsun. Onu bozmuş
o her
şahsım
olmuyorsun.
Bir saniye.
adıma.
Sen onu korumuş oluyorsun.
Şimdi bir saniye. Filiz bir saniye. Şimdi Hatice bu söylediğin tehlikeli bir laf.
Evet.
Yani şimdi ben özellikle yaptığın, bilinçli yaptığın bir şey bu demek ki.
Evet.
Yani şimdi biz bunda bir sürü sebep ararız ve sorgularız.
Zuhal Hanım, bilinçli yaptığım bir şey yok. İstesem, istes, istesem masaya, şöyle anlatayım size.
Aa, ben kazanamadığım oyunu bozarım anlatır mısın bize?
İstesem masaya bir puan verebilirdim. Çok güzeldi masa ama yarım puan vererek tuttum.
Biz masayı bugüne kadar hiç değerlendirmedik ki yani.
Benim dediğim, pardon, senin söylediğinle bunun bir anlamı, bir saçma geldi şimdi bu cevap.
Neden?
Bu kazanamadığım oyunu bozarımla masaya puan vermenin ne alakası var? Ben bu lafını anlatmanı istiyorum.
Ama o puanı hak etti Zuhal Hanım. Yani o puanı hak etti
Ama niye böyle bir şey dedin?
Ben ne düşünüyorum biliyor musunuz Zuhal Hanım?
yani.
Ben yemek yaparken burada yalnızım ama onlar işte dışarıda konuşuyorlar, benim hakkımda röportaj veriyorlar falan ya. Dün mesela Şevket Bey'in puanı belliydi. Değil mi?
dün değil, öbür gündü.
Hani yüksek yüksek puan da
Evvelsi gün.
Evvelsi gün.
evvelsi gün, çok özür dilerim.
Siz de yüksek puan verdiniz Şevket Bey'e.
Hayır, siz de yüksek puan
Evet.
Siz
Siz de verdiniz.
verdiniz. Ben konuşabilir miyim?
siz işte tutup Şevket Bey'i korumuş oluyorsunuz.
Hayır.
A, siz de
Sizin
Aynen öyle.
verdiniz.
yaptığınız davranış onu korumak oluyor.
Ama siz de verdiniz.
Beni bana değil yani. Beni hiçe sayıp onu
Filiz Hanım, Şevket Bey'e siz de sekiz
Bir saniye.
korumak oluyor.
puan verdiniz.
Ben ne anladım biliyor musun? Ben kazanamayacaksam Filiz de kazanamasını anladım.
Ben konuşabilir miyim?
Aynen öyle, aynen öyle. Ben de öyle anladım.
Gönlünde yatan başka biri var herhalde şampiyon olması.
Evet, evet.
Neyse bunu fazla vaktimiz yok.
Ben de öyle anladım.
Çok da fazla şey yapabilirim.
Ben konuşabilir miyim lütfen?
Konuş.
Ben de Hatice Hanım'a o zaman beş puan verdim. Hatice Hanım bana sekiz puan verdi. Eğer öyle bir şey olsaydı ben de sekiz puan
Bana niye beş verdi?
İşte
verdim.
Bana neden beş verdi?
si- belki sizin birinci olmanızı
Çünkü ben
Bir saniye.
istiyor.
hayır. Ben masanın da nabzını yoklayarak herkesin ne söylediği, tabii benim fikrim de önemli burada. Bunu söyleyerek ben de sekiz verdim. O zaman derdi ki ha bunlar puanlar karşılıklı derdim.
Siz niye Hatice Hanım'ı savunmaya geçtiniz şimdi? Siz kendinizi savunsanıza.
Ben Hatice, ha, siz diyorsunuz ki anlaşmalılar. Siz böyle bir şey diyorsunuz.
Tamam siz ke- Ben
Siz böyle dediğiniz zaman
Anlaşmalılar demedi.
anlaşmalılar demiyorum. Hatice Hanım Şevket Bey'i tutuyor diyorum.
ka
Yanlış
ha.
Peki bu konuyu yarın konuşacağız.
anlıyorsunuz konuyu.
Fazla vaktimiz yok. Mukadderat'ın puanına geçmek durumundayız. Bakalım o kaç uygun görmüş. Evet Mukadderat, senin de puanını görelim ve duyalım lütfen.
Ben Filiz Hanım'a yedi puan verdim.
Aa yok.
Aa! Ay ben şok.
Ben şu anda ben şok.
Ay ben çok şaşırdım.
Ben hiç şok değilim. Çünkü yemeklerimi zaten beğendi bugüne
Niye?
Hayır.
İşte biz ona şaşırdık.
kadar. Evet Mu- Mukadderat Hanım bugüne kadar hiç kimsenin yemeğini beğenmedi.
Mu
Evet, ne
Benim yemeklerimi
Boğuluyordu,
güzel dedi.
ben
beğendi.
acı yedi,
Evet.
burada
boğuluyordu.
Şok.
Çok sevindim. Gerçekten çok sevindim.
Ben de sevindim.
Beklediğim puanı verdi. Çok teşekkür
Beklediğim puanı. İyi
Acı
ederim size.
yaptı.
yedin, boğuluyordu değil. O ne dedim? Acı sizin biberinizle alakalı değil dedim. Benim yutkunmamla alakalı dedim.
Peki Mukadder Hanım. Bir saniye.
Şevket Bey konuşur
Bir
Benim benim
musunuz?
saniye lütfen, ben sözümü bir bitireyim.
Bir saniye bir kendisi konuşsun. Evet.
Evet, yemek çorbasını beğendim. Doğru mu?
Afiyet.
Etini beğendim. Etinin üzerindeki sosu beğendim.
Afiyet.
Ee,
Salatamı beğendiniz.
Yok beğenmedi önce sossuz dedi.
salatanızı beğen salatanızı önce sossuz dedim ama
Sonra beğendi.
Evet.
sonra dibinden alınca evet onu da yansıttım buraya.
Evet.
Yani hani önce öyle deyip de ha ben öyle dedim puanı kırayım yapmadım. Çünkü o benim hatamdı. Üstten aldım. Alttan alınca da evet o sosun tadını aldığım için onu da puanınıza yansıttım.
Çok teşekkür ederim. Yo, ben
Mukadder Hanım.
Tatlınızı
örtülü
Ben
beğenmedim.
örtülü olduğunu düşünüyorum. Aynı benim gibi düşünmüş.
ben bir şey,
Zuhal Hanım neyi beğendiyse ona puan vermiş.
Masanız ayrıca benim masam hariç.
Çorbayı çok da beğenip yarım puan verdi çorbaya.
bir şey söyle.
Mas bir saniye lütfen, ben sözümü bitirmeden niçin giriyorsunuz Şevket Bey
Farkındaysanız Hatice Hanım.
Bak elimi kaldırıyorum.
lütfen yani.
Bakın elimi kaldırıyorum.
Ama bir elinizi
Elini...
Bak izin istiyorum sizden.
kaldırırken de cevap veriyorsunuz ama yani.
İzin istiyorum. Bir öğrenci gibi sizden, hocadan izin ister gibi, öğretmenden izin ister gibi ben elimi kaldırıyorum.
El kaldırıp beklemiyorsunuz. Beklemiyorsunuz. Hem eliniz kalkık hem konuşuyorsunuz.
Konuşmak istiyorum. Şun, burada bir adaletsizlik olunca söylemek zorundayım.
Ama e, sıra bir saniye lütfen ben bitireyim. Ee, ve bugüne kadar benim masam hariç Filiz Hanım'ın masasını ben çok beğendim.
Peki.
Siz
Çok teşekkür ederim.
Yarın,
Sağ olun.
masaya bir dakika.
yarın konuşacağız. Bilal'in puanını da görelim bakalım son olarak. Evet Bilal sendeyiz. Bu puan da önemli tabii. Dengeleri değiştirebilir.
altı puan Zuhal Hanım.
altı. Sen nelere verdin Bilal'cim?
Ben e, önce çorbaya verdim, salataya verdim, e, bir de ana yemeğe verdim.
Başka?
Bu kadar. Bak.
Böreği de beğendiniz. Niye böreğe puan vermediniz?
Ha, pardon, böreğe de verdim. Hepsine birlikte aslında bir puan verdim.
Ne verdiniz?
E, keşke bir şey söyleyeceğim.
Ne kadar verdiniz? Hesapta yanlışlık oluyor da o yüzden. Şimdi çorbayı
Hesapta yanlışlık olmuyor.
Şimdi
beğendiniz.
Toplam bir puan verdim.
hak edişi bize gelişi ve...
Böreğe be- <laughs> Hak, şeyi beğendiniz.
Puan benim. İstediğim gibi veririm. İstediğim gibi veririm. Oraya karışamazsınız. Ama şunu söyleyeceğim.
Hayır, beğendim dediğine pu- puan vermek zorundasın.
Ben eğer ki bakın tabii ki be- beğendim dediğime
Beğendim dedin mi? Tamam.
Şimdi
zaten puan verdim.
Çorbayı beğendiniz.
altı puan verdim.
Böreği beğendiniz. Salatayı beğendiniz.
Tamam.
bir de eti dedi.
Tamam. Bir de eti beğendiniz.
Hayır, eti eti
Siz altı verdiniz.
Eti beğenmedi.
eti beğendim ama ben eti sus şey fark ettiyseniz susuz dedim, çok pişmiş dedim. O
Tamam, neyine verdin? Demin ana yemekte bir şey verdim dedin de.
Neyine verdin?
e, an- ana yemeğin sosuna ve şey e, işte hani e, birleştirilmesine verdim diyeyim.
Ben mi yanlış sayıyorum e, Zuhal Hanım?
O nasıl oluyor Bilal?
Dördün üstüne dört sayınca hani birer
Peki.
Dördün üstüne mi?
ver puan
Yarın
Üçün üstüne
verse.
konuşulacak çok şey var.
saymanız gerekiyor.
Hayır üç puanın üzerine üç. üçten başlatıyoruz ya.
Hayır Filiz Hanım, sizi de anlayamıyorum yani beş puan verene yürümüyorsunuz, altı puan verenlere
Aynen değil mi valla?
Aynen öyle ya.
Yo, yürüdüm
yürüyorsunuz yani.
Altılara kızdı.
zaten.
Anlayamadım, gerçekten
Yürüdüm. Yürüdüm
Ben de size
anlayamadım.
zaten.
kızıyorum.
Neyse peki. Yarın konuşulacak çok şey var.
Yani
Bugün için Filiz'e teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Bak bu akşam oyun oyun yok.
Ellerine sağlık.
Tamam mı Bilal'cim?
Yok zaten. Yok.
yapıyorsun.
Otur dersine çalış öyle.
Sabaha kadar prova var.
Joystickler, şeyler, konsollar yok.
<laughs>
Peki sana da yarın için bol şans. Yarın iki yüz bin T L'lik heyecanla buluşalım.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar efendim.